Arkadaşlar biz Alperen'le Eylül benim Alperen'im Eylül.
Arkadaşlar Eylül beni bazı videolar çağıramayacak. Parçamla arşanları biraz videolarımız azalacak.
O senin ağzını yerim. Hadi başlayalım isterseniz. Bir hayal.
Eski videolarımızı görebilecek olabilirsiniz.
Hadi Alperen, dakikamız azalıyor. Babam kaç dakika almış? 7 saat mi? Şaka yapıyorum, 7 saat değil. 7. <gasps> Dakikamız şimdiden azaldı. Hadi.
Şöyle büyük yapayım.
Başlayalım. Ne yapabiliriz mesela? Buldum.
Ben de buldum şu anda.
Bu sefer o saçlı kızı yapmayacağım, unutmayın. Ay, iğrenç oldu değil mi arkadaşlar?
Ben yine bak böyle başladım Eylül abla. Yine bir tane yer yaptım.
Şimdi ben resimde ustayım bu arada arkadaşlar. Bana sorabilirsiniz. Ablacığım resim yaptırabilir misin? Eylül ablamız bize resim yaptırabilir misin? Falan sorarsanız her zaman canlarım benim.
Arkadaşlar bir de bizim yanımıza gelmek istiyorsanız ülkeyi söyleyelim Bursa.
Alperen! Ne yanımıza gelmek? Ay hadi yapalım. Ay kırıldı. Ben çok kötü kullanıyorum tükenmez kalem. Ucum bitti. Ay bitmemiş, Allah'ım sana şükürler olsun.
Oo, az zaman mı kaldı?
Bittiyse bir daha videoyu durduracağım.
Ya az zaman mı kaldı? Daha çok zaman varsa.
Bitiyor zamanımız.
Nasıl?
Az zaman almış baba. Bu sefer.
Nasıl? Kaç zaman ki?
7 dakika.
Az mı?
7 dakika.
Az çok mu?
Çok az. Hadi.
Baba ben senin ya.
Hadi. Hadi. Bu arada 23 Nisan biliyor musunuz?
Arkadaşlar 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan bayram mı kutluyoruz?
Kutlu olsun yeter. Ne olacak ki, kutlansın onlar. Güzel güzel evlerinde kutlansınlar.
Dakikamız çok az.
Arkadaşlar bizim birazdan kapatmamız gerekecek. Hani ya dakika bitecek ya, kapatmamız gerekecek demişim.
Bunları kapatmamız gerekmeyecek arkadaşlar. Gerekmeyecek. Neden? Ama şimdi de ikisinden ya. Bir daha videoyu almayacağım. Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer biraz zor video olacak bu. Çünkü bu sefer biraz zor, çok uğraşacağız.
Bakın arkadaşlar, sadece bu saçı harcadım şu anlık emeğimiz sadece. Hadi gelin şemsiyeli yapmayalım bu sefer değil.
Yap yap. Yapalım lan, bir ev yap.
Şemsiyeli yapmayalım.
Kel Mahmut yaptım arkadaşlar ben.
Mahmutmuş Mahmutmuş. Her şey de Mahmut.
Arkadaşlar ben Kel Mahmut yaptım.
Her şey de Mahmut zaten.
Ben Mahmutçuyum. <laughs> İsmim keşke Mahmut olsun. <laughs>
Hadi bakın arkadaşlar resim.
Arkadaşlar Mahmut yazanlara kalp atacağım.
Ay ben ne diyorsun ya?
<laughs> Arkadaşlar Mahmut yazanlara her parça <laughs> yanımıza gelsinler.
Mahmut ne? Annem yiyeceğim seni ya. Arkadaşlar dakikamız çok az Alperen.
Arkadaşlar her parçamı yanımıza gelsin.
Sen orada konuş konuş dakika. Sen orada konuş biraz daha konuş.
Yapıyorum ya.
Dakikamız şu anda çok az. Bak yemin ederim çok az.
Ben yapıyorum farkındayım.
Hadi.
Ağzımda bir
Hadi arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Abi ne diyorsun? Onlar buradan mı konuşuyor Alperen'cim? Ölü baba gibi gelir.
<laughs> Uzay makinesine atlamışlar. Uzay işte zaman diyoruz, sonra böyle zaman geliyor. Arkadaşlar siz bizim kusurumuza bakmayın.
Alper'in benim kusuruma bakmayın, gelmiş neler yapıyor Alperen'cim. Alperen şu an dakikam azaldı. Şeyim nerede? Şey nerede? Tüylü olanı.
Bak Eylül yapsam <laughs> farkındaysan şu anda dakikayı sen görmüyor musun?
Ben görüyorum da sen görmüyorsun herhalde.
Görüyorum, görüyorum. Ben de İstanbul'u.
Bitti sayılır dakika.
Baksana.
Alınmıyor.
Yeniden başla.
Yeniden başlatma.
Neden?
Başlatırsam yarın bir daha çekebiliriz.
Bugün neden?
Öyle bir kural koymuşlar diyor. Çekebilirim şaka şaka. Ama dakikamız çok hızlı yap.
Ya yeniden başlat o zaman.
Hayır başlatmayalım. Onca emeğimiz boşa mı gitsin?
Evet ki.
Bakın arkadaşlar resmimiz <gasps> çok azaldı.
Arkadaşlar benimki bitiyor. Arkadaşlar benimki bitecek.
Benimki de bitti bitti.
Benimki şu anda bitti bitiyor arkadaşlar.
Bitti benimki arkadaşlar.
Arkadaşlar benimkinin daha var ya. Arkadaşlar ben her parçam akşamı için bir tane böyle şey.
Alperen değişik bir şey yapmış arkadaşlarım.
Arkadaşlar belki gülebilirsiniz. Gülmeyin.
Alperen ağlar yoksa.
Aynen ağlar.
Küser.
Güzel. Bir daha da videoya gelme.
Alperen hayır gelir.
Yok gelme.
Alperen abimizi üzmeyin lütfen.
Geliyor. <laughs> Geliyor. Pazar geliyor.
Ay dakikamız bitti.
Gördüm.
Çok az, çok az, çok az.
Yeniden baş.
Bir dakikamız var, bir dakika. Alperen bitti.
Kaç dakika ki?
Bir dakikamız var. Alperen hızlı, hızlı, hızlı. Şu anda ben sana bir dakika, bir dakikamız var, bir dakika. Sen acele et, hızlı acele et, acele.
Zaten farkındaysan acele etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar. Hangi?